Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Dün akşam oynanan Çaykur Rize Trabzonspor maç sonunu konuşacağız. Maç sonuna gideceğiz. Maç içerisindeki aksiyonları konuşacağız. Oyuncularımızı, takımımızın durumunu, rakiplerimize bakacağız. Trabzonspor takımımız dün sadece üç puan kaybetti. Bir kere bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Direkt konuya dalalım arkadaşlar. Dün maçtan sonra Abdullah Avcı'nın röportajını izledik. Abdullah Avcı'nın konuşmalarını dinledim. Özellikle şunu vurguluyor. Biz şampiyonumuzu bir hafta erteledik diyor bakın. Bir hafta erteledik. Bu mesajı bize veriyor. Bizim daha sabırlı olmamızı, takıma destek çıkmamızı, takımın yanında durmamızı sadece bir maç erteledik diyor bakın. Abdullah Avcı gibi deneyimli bir teknik direktör. Hani bugüne kadar konuşmalarını çok iyi biliyoruz. Bu maçtan sonra çıkıp sadece bir hafta erteledik diyorsa bir mesaj gönderdi arkadaşlar. Lütfen bu mesajı alalım. Takımımızın sonuna kadar yanında bulalım. Bulunalım. Zaten biz Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmadığı sürece biz şampiyonluğumuzu şimdi hani e, garantilemesek de biz ilan ettik. Hem oyun olarak ettik, hem puansal olarak, hem matematiksel olarak, hem takımın kadrosu olarak, hem hocamız, yönetimimiz, camia, biz bunu ilan ettik. Arkadaşlar evet, resmiyete kavuşmadan hiçbiriniz rahat etmiyorsunuz. Dün özellikle e, inanılmaz mesajlar aldım sizlerden. İlgi ve alakanıza teşekkür ederim. Özellikle büyük ihtimal yaşı büyük abilerimizden ta doksanlı yıllardan, seksenli yıllardan bana sıralama şeklinde iki bin on birden devam ediyor. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ikiye geldiler. Tabii herkesin içerisinde bir hep bir son anda yapılan işte e, olaylar, filmler, entrikalardan dolayı hep hakkı yenen bir insan topluluğuyuz. Hep beraber hepimiz için konuşuyorum. Bunların içerisinde en mağduriyet yaşayanlardan bir tanesi benim. Ben de yaşadım aynısını. Şampiyonluk yaşadığım halde kupamı kaldıramadım bakın. Ben de sizin duyduklarınızı, düşündüklerinizi, e, duygu ve düşüncelerinizi daha doğrusu ben de yaşıyorum. Ama takımımın yanındayım. Ben takımımın sonuna kadar yanındayım. Çünkü bu takım arkadaşlar hepimizin takımı. Herkes gidici, orada kalan sizlersiniz, taraftarlar. Bizleriz taraftarlar. O takımın gerçek sahibi de taraftarlardır. Bunu da tekrardan söylüyorum. İkinci konuma geleceğim. Maça geleceğim şimdi. Erce. Bakın dün hepimiz maçtan sonra sıcağı sıcağına ben videoyu çektim. Herkes altına yorumlar yazdı. Özellikle Erce'ye ağır eleştiriler yapıldı. Ben şunu söylemek istiyorum. Pozisyon hatası var. Pozisyonu konuşuruz. Erce'nin refleksini konuşurum. Timing hatasını konuşurum. Çıkıyorsan dikkat edeceksin. Penaltı yaptırtmayacaksın. Oyuncuya perde yapıp çizgiye doğru yönlendireceksin ya da çıkmayacaksın abi. Bekleyeceksin biraz daha kalende. İkincisi çık ya da çıkacaksın. <laughs> İkinci alternatifin.
Ercan ikinci alternatifi. Çıkacaksın. Kırmızı kartı göreceksin. Çıkacaksın. Maç iki iki bitecek. bir puan, bir puan. Bakın bugün Fenerbahçe, yarın pardon Fenerbahçe Konyaspor maçı var. Belki biz bu haftayı bay geçtik. Abdullah Hoca'nın dediği gibi bir haftada ertelemeyeceğiz belki de. Ben Konya'nın Fenerbahçe'yi kazanabileceğini çok tahmin etmiyorum. Yarın hep beraber izleriz. Hafta içerisinde de zaten videoları çekeceğiz, konuşacağız. Ligimizin genel panoramasını yapacağız. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımımızın dün kadrosu biraz sürpriz kadroydu. Tabii ki de hava şartları bunda etkiliydi. Bakın Abdullah Avcı kadroyu kurarken hava şartlarını göz ardı etmemiştir diye düşünüyorum. Çünkü normal şartlarda ben İsmail Köybaşı'yla sol bekte başlayacağını düşünmüyorum. Daha defansif İsmail diye düşündü. İsmail'le başladı. Ee, sağ bek Bruno Peres, Denswil'in oynaması çok iyi oldu. Ahmetcan. Orta sahada Siopis ve Dorukhan ikilisini oynattı. Önlerinde Abdülkadir Ömür, sağda Vak, e, Visca, solda Nwakaeme, ileride Djaniny. Bakın tamamen saha şartlarına yönelik e, ve e, tamamen sistemsel, taktiksel bir e, mantaliteyle çıktı Abdullah Avcı ki oyun içerisinde bakın dört dört ikiye döndü. Cornelius Djaniny yaptı. Tekrardan e, iki iki yakaladıktan sonra tekrardan dört beş bire döndü. Nwakaeme'yi aldı, Djaniny'yi koydu. Bizim takımımız saha şartlarına mağlup olduğunu düşünüyorum ben. Rizespor bizi yenmedi bakın. üç tane çok rahat penaltı verdi hakem. Bunun altını çiziyorum. Çok rahat. Hiç tereddütsüz penaltılar verdi. Hani ele çarpan pozisyonda ben defalarca kez izledim. Vermese kimse bir şey demez. Üçüncü, şimdi maçtan sonra tabii her şeyi net göremiyoruz. Bazı zamanlarda stres, sıkıntı bende de oluyor arkadaşlar. İkinci kez izlediğimiz zaman daha da rahat pozisyonları süzebiliyoruz. Mesela Yusuf Erdoğan topla oynamaya çıkıyor. Kafa topuna çıkıyor Yusuf Erdoğan. Yusuf Sarı'nın topla oynamadığı gibi derdi yok. Arkadan görüyor, ellerini kaldırıyor, kafasını eğiyor şu şekilde. Zaten kısa boylu oyuncu ve Yusuf Erdoğan'ı bozuyor. Bakın burada gerçekten hani objektif bir şekilde yaklaşsaydı hakem, hakem burada düdüğü çalıp faali verseydi inanın bana kimse bir şey demezdi bakın. Tamam gol olabilir, hiçbir şey demiyorum. Penaltı olabilir, hiçbir şey demiyorum. Ama orada faali çalsaydı kimse bir şey demezdi. Biraz burada sıkıntı yaratıldı. Biraz Trabzonspor takımımızın son iki maçına baktığım zaman hakemlerin biraz doğramaya yönelik maç yönettiğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Tabii bu şampiyonluk kolay olmayacağını hepimiz biliyoruz. Zaten bunların da farkında takımımız. Ama e, bunlar sorun değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. Çıkacaksın, hakemi de yeneceksin, taraftarı da yeneceksin. Rakip taraftardan bahsediyorum. Ve e, rakibini de yeneceksin. Devireceksin bütün engelleri, o kupayı kaldıracaksın. Benim için dünkü maç tamamen arkadaşlar saha şartlarından dolayı kaybedilmiş. Takım elinden geleni yaptı mı? Kısmen yaptı bakın arkadaşlar. Bir takımda şimdi performansımız düşüktü ama ben oyuncuların niyetinden yana hiçbir şüphem yok. Hiçbir sıkıntı yok. Oyuncularımız çok gayet Denswil, Ahmetcan, İsmail Köybaşı çok iyi oynamasa da İsmail Köybaşı, Bruno Peres olsun, e, orta sahada Siopis, Dorukhan, ben Abdülkadir Ömür, Djaniny, yani herkes elinden geleni yaptı. Visca, özellikle Visca'ya parantez açalım. Her sahada, her koşulda oynayabiliyor.
Buna bir parantez açmak istiyorum. Bir tek Nwakaeme'nin performansı durdu. Zaten bizim takımımızda Nwakaeme kıpırdamadı. İşte Marek Hamšík'imiz yok. Defansın sigortası Vitor Hugo yok. Dorukhan sakatlıktan döndü, bir performansı inişli çıkışlı olması gayet normal. Bizim bütün her şeyimizi etkileyen faktörler bunlardı dün. Trabzonspor takımımız hani e, sadece Abdullah Hoca'nın dediği gibi üç puan kaybetti. Çok böyle üzüleceğimiz, sıkılacağımız bir durum yok. Ama ben bundan sonraki süreçte şimdi dönüşümüz Beşiktaş. Bakın. Ben genelde Trabzonspor takımı maçı kaybettikten sonraki reaksiyonlarının çok farklı olduğunu düşünüyorum. İyi reaksiyon veriyorlar bakın. Hatırlayın, bir maç kaybettik Antalya'da. İçeride Hatay'da yanlış hatırlamıyorsam inanılmaz bir başlangıç yaptı. Çok iyi bir performans sergilediler. Ve e, gene içeride Beşiktaş'la oynayacağız. Taraftarımızla beraber ben içeride Beşiktaş'a maçıyla beraber bütün e, her şeyi yok edeceklerini, bütün e, ibreyi tersine çevireceklerini düşünüyorum. İşte berabere kalındı, yenildi de falan da filan da fistan, ben bunlara takılmıyorum. Trabzonspor takımımız emin adımlarla yavaş, sakin, keyifli bir şekilde devam ediyor. Biz de takımımıza ayak uyduralım taraftarlar olarak ve bu şekilde devam edelim. Onun dışında Trabzonspor takımımıza dünkü maçta bakıldığında hani bir dört beş oyuncunun performans düşüklüğünü net bir şekilde hissettik. İşte saha şartları, maçın iptal olacak mı, maç e, oynanacak mı, topa vuruyorsun top sekmiyor, top gitmiyor. Televizyondan gördüğümüz gibi saha şartları böyle yeşil gibi gözüküyor. Oh ne güzel top gidiyor gibi gözüküyor ama o sahanın içerisinde korner atışını gördünüz mü köşeler özellikle bilmiyorum. Çamur, balçıktı arkadaşlar. Çok kötü saha şartlarında ve ikinci yarı daha da ağırlaşan saha şartlarında oynandı. Ama bu maçı Abdullah Avcı elimden geldiğince tutayım istedi. Ben sadece üçüncü yediğimiz gole bir parantez açacağım. Yusuf Erdoğan kafaya çıkıyor. Orada zaten çıkmasak Yusuf Erdoğan kafaya hiçbir şey yok. Muhtemelen kornerlerde arkadaşlar takım öne gider. Bakın hemen tahtada göstereceğim. Şimdi kornerlerde takım genelde çıkar. Stoperlerini gönderirsin. Arkada şu orta sahada herkes buralarda yayılır, dizilir işte dönen toplar alalım diye. Arkada Bruno Peres'e Yusuf Erdoğan'ı koymuş Abdullah Hoca böyle. Top uzun geliyor, buraya düşüyor. İleride bekleyen oyuncuları burada aralarında duruyor Yusuf ve Bruno Peres'in. Bir tane de önlerinde Yusuf Sarı bekliyor. Burada Yusuf Erdoğan Yusuf Sarı'ya doğru gidiyor. Yusuf Sarı'nın yanında kafa topuna çıkmaya çalışıyor ve o topu tek de buradaki oyuncu atıyorlar. Burada Bruno Peres uyuyor arkadaşlar. Bruno Peres burada giden oyuncuya ayak uydursa, onun koşusunu sezebilsek, Bruno Peres bakıyor, bir top atılıyor, Bruno Peres sona gidiyor. Orada Bruno Peres de faul bekledi diye düşünüyorum. Orada bir donma oldu takımdaki oyuncularımızda. Tamamen geride ve maçtan sonraki Abdullah Hoca'nın röportajını da dikkatli izledim. Tekrardan bunu da söylemek istiyorum. Hiç beklemediğim bir gol yedi takımım diyor. Bizim burada takımımızın topu iki ikiyi tutması lazımken, hat, hani öndeyken zaten tutmamız lazım diyor da iki ikiyi de tutmamız lazımken diyor.
Geçişten gol yedik diyor ve hiç beklemediğim bir hata yaptı takımım diyor. Hani ondan dolayı ben zaten dünkü çektiğim videoda da sizlere söylemiştim. Abdullah Avcı'nın tek sıkıntısı kafasına taktığı olay üçüncü yedikleri goldür. Çünkü Trabzonspor takımımız, ben Abdullah Avcı geldiği günden bugüne, Eddie Newton'dan sonraki dönemden de bahsediyorum, hiç böyle gol yemedim. Üçüncü gole çok dikkat etmek lazım. Bizim takımımızın yaptığını bize Rizespor takımı yaptı. Sağlık olsun. Ben gene daha fazla uzatmayacağım. Elimden geldiğince videomu çekmeye çalışıyorum. Sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, sağlık olsun. Takımımızın yanında desteklemeye devam ediyoruz. Şampiyonluğumuza adım adım ilerliyoruz. Bakalım yarınki maçın skoruna göre her şeyi daha net konuşacağız diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kemik kitlem Seray'ı seviyorum biliyorsunuz. Allah'a emanet olun.